Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Yılın en çok beklenen gecelerinden birinde Londra bir kez daha uluslararası ihtişamın merkezi haline geldi. Her kristal avizede zarafetin asılı durduğu görkemli Claridge Hotel'de. Dünyanın gözleri hiç kimsenin birlikte görmeyi hayal etmediği bir çiftin üzerindeydi. Hollywood'u fetheden Türk oyuncu Barış Baktaş ve Türk televizyonlarının en umut vadeden yıldızlarından Yağmur Yüksel. Moda, film ve sanat markalarının işbirliğini kutlamak için düzenlenen gala. Süper model Barış'ın eşi Rosie Huntington-Whiteley'den yönetmen Guy Ritchie'ye, şarkıcı Dua Lipa'dan İngiliz film endüstrisinden birçok yapımcıya kadar bir dizi ünlüyü bir araya getirdi. Ancak, sosyete takvimindeki sıradan bir gala gibi görünen bu etkinlik, Türk aktörün kimsenin beklemediği bir karar vermesiyle tarihi bir olaya dönüştü. Akşamın ortalarında orkestra duyuları okşayan yumuşak bir caz çalarken, Barış Baktaş masasından kalkıp odanın ortasına yürüdü. Işıklar kısıldı, mırıltılar kesildi ve atmosfer sinematik bir boyuta ulaştı. Ardından aktör, şaşkın ama gülümseyen Yağmur Yüksel'e elini uzattı. Ve o da daveti kabul etti. O andan itibaren hava sihirle doldu. Dansları büyüleyici bir utangaçlıkla başladı, ancak kısa sürede mükemmel bir eşzamanlılık gösterisine dönüştü. O eski usul bir beyefendinin zarafetiyle, o sahneye zahmetsizce hükmeden birinin hafifliğiyle. Her hareket tesadüfen ya da belki de gizlenmesi zor bir kimyayla koreografilenmiş gibiydi. Seyirciler müzik bitmeden alkışlamak için ayağa kalktılar. Cep telefonları havaya kaldırıldı. Kameralar her dönüşü, her gülümsemeyi, her anlık bakışı kaydetti. Dakikalar içinde videolar sosyal medyada dolaşmaya başladı. Twitter, Instagram ve TikTok, dansı farklı açılardan yeniden üreten paylaşım.